Bak sana dergiler çıkardık. Arabanı seç diye. Gerçi açmaya gerek yok. Kapaktakine bak. Bunu alacağız sana. Sen yarışlara gireceksin. Ben de seni arkadaşlarına gelip rezil edeceğim. Ha? Nasıl fikir? Sen rengini beğenmedin. Ben malımı biliyorum. Senin arabanı açıyorum sana. Spor, klasik, tek kapı, üstü açık. Tam senlik. Ne canlar yakarsın sen bununla var ya. Ha? Oğlum bırak bu tripleri. Babalar kesenin ağzını açınca fırsatı değerlendireceksin. Gidip şu işi bir an önce halledelim, sonra minibüslere mahkum kalma.
Bir kere bile okuluma gelmedi abi. Küçükken okulun basket takımına seçilmiştim. Hiçbir maçımı seyretmedi. Ben babamın beni salıncakta salladığını bile hatırlamıyorum abi. Araba kullanmayı bile evdeki şoförlerden öğrendim ya. Babam mı? Yabancı biri mi? Bilmiyorum. Al bak senle bile daha yakınız.
Oğlum odaya öyle bir girdin ki babanın çıkarıp seni vurmadığına dua et. Ya adamın sürekli temkinli olması gerekiyor. İşi bu. Mesleki deformasyon, seninle alakası yok.
Ya yok abi işle alakası falan. Klasik babam işte. Klasik Bekri Vezirli.
Valla babanın hakkını yiyorsun bence. Ben o adamın sana bir kere bile kötü davrandığını görmedim.
Daha dün kovmaktan beter etti ya. Neymiş kapıyı çalmadan odaya girmiş.
Oğlum bir gaf etmişsindir. Allah Allah.
Ya abi yapmadım gaf falan. Girdim odaya, bilgisayarında bu U S B takılıydı. İçinde gizli bir şey mi vardı ne, ondan da ellendim.
Gizli bir şey mi?
Kesin. Zaten ben girince hemen sakladı, artık ne işler çeviriyorsa. Vallahi bu aileden de, bu evden de bıktım ya.
Bekri, bak sen yemekte de bir şey yemedin. Ne oluyor, neyin var?
Neyim olacak Allah'ını seversen? Büyüğün dertleri bitti, şimdi bir de küçüğün memnuniyetsizlikleriyle uğraşıyoruz.
Sen benim çocuklarımla uğraşmayı bırakır mısın lütfen? Bırak da senin derdin ne onu söyle.
Biliyorsun benim derdim muteber.
Üç yıldır azılı bir düşmanımız var ve ben bulamıyorum. Namık da maşa, Cengizhan da maşa, onun dışındaki herkes maşa.
Ya Bekri anlamıyorum ben yani. Senin gibi bir adam nasıl bulamıyor bu hayalet denilen düşmanı?
Bilmiyorum. Ben de buna deliriyorum zaten. Asla iz bırakmıyor. Gerçekten hayalet olduğunu düşünmeye başladım.
İnsan yakınındakini göremezmiş. Acaba göremeyeceğimiz kadar yakınımızda mı bu düşman?
Altınları paraya çevirdiğim tezgahın sahibinin kim olduğunu öğrenmem lazım.
Bak, bulmuşsun işte, iz üstündesin. Hadi gel yat da dinlen biraz.
Tamam. Ah.
İyi misin?
Acıyor biraz ama iyiyim. Ah. Bütün acımı Özgür'den çıkardım bugün.
Merak etme, ben konuşurum onunla. Ama sen de yarın gönlünü al mutlaka.
Tamam. İyi geceler hayatım.
İyi geceler.
Dur canım ben kapatayım.
Evet Özgür Bey. Arabanı alıyoruz. Babayı da kafaya takmıyoruz bir daha. Anlaştık mı?
Eyvallah abi. İyi geldi sen de takıl.
Her zaman. Kardeşim benim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Girdim odaya, bilgisayarında bu U S B takılıydı. İçinde gizli bir şey mi vardı ne, ondan da ellendim. Zaten ben girince hemen sakladı, artık ne işler çeviriyorsa.
Alo Ferhat.
Heh, Devrim. Bugün çok yoğundu. Dönemedim sana. Özgür bırakmak için sizin eve geldim. İstiyorsan in biraz konuşalım. Yani saat geç oldu, rahatsız etmek istemem. Sen bilirsin.
Yok yok tamam. Herkes yattı zaten. İnerim ben aşağı.
Tamamdır.
Kusura bakma böyle bir anda gelmeni beklemiyordum. Gece gece böyle yakalanmak istemezdim.
Üstünü değiştir istersen bir şeyler içelim dışarıda.
Tamam, on dakikaya geliyorum.
İstediğinizi yaptım. Benim görevim bitti.
Nasıl ya? Ulan bunlar bana verilen paraların seri numarası.
Ticari hareketlerimizi izliyorlar demek ki.
Nasıl bir dümenin içindeyiz lan biz? Nasıl bir dümenin içine düştük biz? Ha? Nasıl bir dümenin içindeyiz?
Bir çözüm bulacağız. Plan yapacağız beraber.
Selam yakışıklılar, ne haber?
Özgür abicim çok vakitsiz geldin. Bize bir iki dakika izin verir misin?
Ben anlamam. Babam git Ferhat abinle galeriye istediğin arabayı seç dedi. Yani bugün Vezirli Holding'in bir numaralı işi benim.
Özgür, şu anda seninle ilgilenemem. Halden anla. Hiç sırası değil.
Ne zaman ilgilendin ya?
Özgür, abicim biz seninle aramızda halledelim bu meseleyi.
Bence halletmeyelim abi. Hatta sen aile meselemize hiç karışma. Babam bizzat kendisi halletsin olması gerektiği gibi.
Oğlum, sen ne ara bu kadar bencil bir adam oldun lan? Ha?
Sana çekmişim demek.
Ulan bak ben senin!
Vur. Vur. Hadi onu da yap. Bir o kaldı zaten.
Özgür. Abi lütfen sakin.
Ferhat konuş şununla. Aklını başına alsın. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Tamam abi.
Ben miyim ya aklını başına alması gereken? Asıl onu babama söyle abi.
Oğlum tamam. Sakin ol, celallenme.
Ya hep böyle yapıyor, hep kötü davranıyor bana. Umurunda değilim ki. Varsa yoksa paraları, düşmanları. Düşmanlarını bile bizden çok seviyor ya.
Lan oğlum böyle bir şey olabilir mi? Sakin ol. Öyle bir şey yok. Ne seninle ne onunla ilgisi var konunun. Çok kötü bir zamanda geldin abicim. Hadi yürü şu arabaya bakalım.
Ya yok arabası mı kaldı abi? İstemiyorum araba falan.
Oğlum hadi yürü konuşalım biraz. Hadi koçum. Hadi. Atarlı. Devrim şu an hiç müsait değilim. Birazdan arayayım seni.
Hayırdır Ferhat? Bir şey mi arıyorsun aslanım?